Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Bayraktar T B ikinin ilk yurt dışı fabrikasının inşası başladı. Artık onlarca Bayraktar üretecek. Kıymetli izleyenler, Ukrayna Stratejik Endüstriyel Bakanı Alexander Komhin, Ukrayna'nın Bayraktar T B ikinin üretileceği fabrikanın inşasına başladıklarını duyurdu. Tesisin sorun çıkarmaması durumunda iki yıl içinde üretime geçmesi bekleniyor. Değerli izleyenler, Ukrayna Hava Kuvvetleri Rusya ile devam eden savaşta hava saldırıları için Türkiye'den tedarik ettiği Bayraktar T B iki SİHA'larını etkin şekilde kullandı. Bayraktar T B ikiler Ukrayna'nın Rus güçlerine karşı yürüttüğü operasyonlarda önemli bir rol oynadı. Söz konusu SİHA'ların Ukrayna'da üretilmesine dair Türkiye ile daha önce anlaşan Kiev yönetimi ilk adımı attı. Ukrayna televizyonu yirmi dörde konuşan Stratejik Endüstriyel Bakanı Oleksandr Kamshin, Bayraktar T B ikinin üretileceği fabrikada çalışmaların başladığını kaydetti. Fabrikanın inşa edileceği lokasyonu söylemeyen Ukraynalı bakan, tesis sadece bir muhtıra üzerine değil, pratikte de inşa edilmeye başlandı. Ukrayna topraklarındaki üretimden bahsediyoruz. Bu birkaç yıl önce müzakere edilen Bayraktarlar için aynı büyüklükteki fabrika diye konuştu. Ukrayna'da üretilecek SİHA'larda Ukrayna motorları kullanılacak. Tesisin sorun çıkarmaması durumunda iki yıl içinde üretime geçmesi bekleniyor ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve nokta dahi olsa videomuza yorum yapıp bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir saat sonra yeni video haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.